Evet, iki tane soru tipiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu soru tipi permütasyon, kombinasyon karışık bir soru tipi. İlk sorumuzu bir okuyalım. Şekilde birbirine eş 30 kareden oluşmuş bir şekil var arkadaşlar. Şekildeki dikdörtgenlerden kaçının bir köşesi P'dir? Bakın şekildeki dikdörtgenlerden kaçının bir köşesi P'dir? Bunlar eş karelerden oluşuyor arkadaşlar. Ama bize ne soruyor? Bir köşesi P olan dikdörtgenleri soruyor arkadaşlar. Peki bir köşesi P olan dikdörtgenleri nasıl buluruz? Bakın P'miz garanti değil mi? P'nin yan tarafındaki aynı hizadaki noktalara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil mi? Bir de P'nin üst kısmındaki noktalara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şu 6 noktadan birini seçersem, tamam mı? Bakın 6 noktadan ne yaptım? Birini seçtim. Bir de 1, 2, 3, 4, 5. 5 noktadan birini seçiyorum. Bakın diyelim ki rastgele seçin. Şu 6 noktadan diyelim ki şunu seçtiniz. Şuradaki 5 noktadan da bunu seçtiniz değil mi? He, dikdörtgen oluşması için bu 3'ü niye yeterli? Şundan dolayı yeterli. Zaten zorunlu olarak dördüncüsü bu olacak ya, bir daha bunu almamıza gerek var mı arkadaşlar? Gerek yok. Ondan dolayı almıyoruz. Veya rastgele diyelim ki şunu seçtiniz. Bu sıradan, bu sıradan da rastgele diyelim ki şunu seçtiniz. Bu, bu, bu. He, dikdörtgen şu şekilde oluşur ve bir köşesi de bura olur. Zorunlu olarak burası olur arkadaşlar. Bir daha burayı ifade etmeye gerek var mı? Yok. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5'in birlisi çarpı 6'nın birlisi dememiz yeterli. Toplam burada kaç tane vardır? Bir köşesi P olan 30 tane dikdörtgen vardır diyoruz. Gelelim şu sorumuza. 15 tane eş kareden oluşmaktadır diyor. Bu şekil 15 eş kareden oluşuyor. Taralı kareyi kapsayan kaç dikdörtgen vardır? Arkadaşlar bu taralı kareyi ne yapacakmış? İçine alacakmış. Şimdi şöyle desek. Bakalım. Şöyle hangi rengi kullanayım? Şu rengi kullanayım. Bakın. Alternatifleri yazıyorum. 1, 2, 3 değil mi? Bak 1, 2, 3. 3'ün birlisini seçebilirim. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Gelelim şuraya. 1, 2, 3. 3'ün birlisini de buradan seçebilirim. Değil mi? Bakın. Ondan sonra arkadaşlar 1, 2, 3. Yani bu çizgiler hepsini kapsıyor aslında. Hepsini ele alıyor. Ben bu şekilde gösteriyorum. Burada da arkadaşlar ne? 3'ün birlisi. He, ne yaptım? Bakın. 3 tane kaç tane varsa sol tarafından 3 tane aldım. Sağ tarafında 3 tane var. 3 tane oradan aldım. Yani 3 taneden bir tane. Burada da 3 taneden bir tane aldım ikisinde de. Bir de bu çizgiler oluşturacak değil mi bunu arkadaşlar?
Bu çizgilerden 3 taneden bir tanesini aldım ve geriye kaldı diğer kenarı. Bak şurayı yaparak bu kenarı bulmuş oldum. Burayı alarak bu kenarı bulmuş oldum. Burayı alarak arkadaşlar bu kenarı bulmuş oldum. Neresi kaldı geriye? Şurası. Burası da nedir arkadaşlar? 1'in birlisi olur değil mi? Şurası da 1'in birlisi olur. İşte bu kadar arkadaşlar bu taralı kareyi içine alan dikdörtgen oluşur. Yani 27 tane dikdörtgen ne yapar? Oluşur arkadaşlar. Mesela deminki soruda dediğimiz gibi burada da arkadaşlar herhangi diyelim ki ben sol taraftan 3 taneden bir tane aldım ya, diyelim ki şunu aldım. Bu 1. Diyelim ki buradan da bunu aldım. Bu 2. Tamam mı? Bak bunu aldım. 3 taneden 1, 3 taneden 1 bunları aldım. Şu ikisini aldım. Şuradan da diyelim ki burayı aldım. Bak şurası komple bunu içine almış oldu mu? Oldu. Bunun gibi arkadaşlar diyorum. Tamam mı? Yani bunun gibi dikdörtgenler. Hani dedim diyelim ki burayı aldım. Burayı aldım. Atıyorum rastgele bir de ne? Burayı aldım. Bak bu dikdörtgen ne oldu? Bunu içine aldı. Şununla beraber birin birlisi her zaman. Hangi bu şekilde üçlüleri çizersen çiz burada arkadaşlar. Hepsi ne yapacak? Bu kareyi içine alacak. Evet, 27 tane olur diyoruz arkadaşlar.